Artık maçın başlamasını bekliyoruz. Singapurlu hakem. Geriye sayım bitti ve Singapur'da Ulusal Stad'da Arsenal Newcastle United mücadelesi başlıyor. Sağ kanada doğru tekrar Tonali, orta hazırlığı, kale alanı ön tarafı, vuruş, top filelere gidiyor Elanga. Elanga, yeni transfer Elanga topu filelere gönderdi. altıncı dakikada Newcastle United Elanga'nın golüyle bir sıfır öne geçiyor. Tonali boş alana koşu yapıyor. Ceza alanı içine doğru, penaltı noktasının olduğu yer. Elanga'nın vuruşu ve topun filelere gittiği an Anthony Elanga, İsveçli futbolcu, yirmi üç yaşında, Nottingham Forest'ten geldi. Geçtiğimiz sezon altı gol on iki asistlik bir katkısı vardı Nottingham Forest'te. Manchester United altyapısından rakamı nedir diye soracak olursanız altmış milyon avro civarında. Lewis Kelly ceza alanına Kai Havertz'in olduğu noktaya bir kafa, top dışarıda. Guimarães sağ kanat. İkinci vuruş son anda Raya. Kepa, İspanyol kaleci, yedekler arasında yer alıyor. Newcastle atağı on dokuzuncu dakika. Uzun oynadılar. Osula hareket halinde. Osula ceza alanına sokuldu. Elanga da geldi. Uzaktan bir vuruş. Raya'dan döndü. Çok sert bir vuruş. Kaptan Bruno Guimarães. Atak tazelenecek tekrar. Kai Havertz yine ceza alanının ön tarafında top bekliyor. Aldı da bir topuk pası. Bir vuruş, gol. Merino. Merino ile otuz üçüncü dakikada durum bir bir oluyor. Çıkartmakta zorluk çekiyorlar. İşte Guimarães'in hatası ve ardından bir topuk pası Kai Havertz'ten İspanyol Merino. Önce Trossard, ardından Kai Havertz ve sonrasında bir sol ayak klas bir plase vuruş geliyor. Çok klas bir vuruş yaptı ve takımına eşitliği getirdi. Şimdi öne geçme çabaları son anda ve top filelere gidiyor. Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Murphy. otuz beşinci dakika. Saka'dan önce sen dur ben yaparım diyor adeta Murphy ve topu filelere böyle gönderiyor.
Calafiori yine cezalarında, Merino cezalarında. altı Arsenal'li. İkinci direğe doğru son anda Pope ve korner. Saka baktı içeriye. Saka yükseklik kazandırdı. Kafa vuruşu Kai Havertz. Out. Miley. Miley'nin pası. Bir vuruş top filelerde gol. Newcastle eşitliği sağlıyor. elli sekizinci dakika. Newcastle eşitliği sağlıyor. Jacob Murphy'nin attığı gol. Jacob Murphy yirmi üç sırt numarası dönüyor ekseni etrafında. Sert vuruyor. Yerde iki kez seken top. Raya uzanıyor ama uzanamayacağı noktaya gidiyor Murphy'nin vuruşunda top. Şimdi durum iki iki. Şar. Şar'dan çapraza, sağ kanada doğru gönderilen top ortada. Murphy bir kafa vuruşu. Kafa vuruşu Osula'dan, top dışarıda. Osula'nın maç başından bu yana Danimarkalı'nın gole en fazla yaklaştığı an, yirmi bir yaşındaki Newcastle'lı. Odegaard hareket halinde, içeride top bekliyorlar. Bir vuruş, Pope ve korner. Hareketlenen Odegaard'ın pasıyla Dowman. Çizgi üzerinden içeriye doğru hareketler Odegaard. Son anda hakeme bakıyoruz. Penaltı kararı geldi. Penaltı kararı geliyor. Maçta seksen üçüncü dakika. Dowman içeride. Bu müdahale, karar penaltı. Önce biraz tereddüt etti. Brezilyalı Yellington'ın yaptığı bu hareket sonrasında hakem Lau ve ardından penaltı noktasını gösteriyor. Odegaard topun gerisinde. Odegaard geldi. Odegaard geldi, top filelerde. Arsenal yeniden öne geçiyor. Çok şık bir gol alıyor Odegaard. Martin Odegaard da ikinci yarıda oyuna girenler arasında yer aldı Norveçli futbolcu. Pasını verdi. Şimdi orta hazırlığı yerden geldi. Şimdi vuruş gelir mi? Geldi. Vurdurdular ama Kepa topu kornere çıkarıyor. Ashby'nin vuruşu. Beraberliğe çok yaklaştı Newcastle. Ve son düdüğü çalıyor Singapurlu Leo. Maçın skorunu belirliyor. Arsenal üç, Newcastle United iki değerli seyirciler.